Pembe domates seramızdan herkese selamlar. Bugün fideleri dikeli on iki gün oldu. İlk gübremizi veriyoruz. Şu an damlamamız çalışıyor. Domateslerin hepsi aynı boyda. Hepsi aynı gelişimde. Damlamaları biraz daha genişlettik. Onları da göstereyim. Geçen hafta şuralardaydı. Şu da şuralardaydı. Bu sefer aralarını biraz daha açtık. Çünkü kökler artık şuralarda. Öncelerde kökler buradaydı. Şu an kökler burada olduğu için buradaki kökleri suluyoruz. Buradaki ayrıntı önemli. Çünkü kökler yayıldıkça bitkinin besin isteği de artacak. Bu yüzden damlamaları uzaklaştırdık. Hem böyle uzaklaştırınca şuradaki kısım nemli kalmadığı için hastalıklara karşı da bitkiyi korumuş oluyoruz. Hatta tomurcuklar da başladı. Onları da göstereyim. Şöyle netleyebilirsek aynen netlendi. Hepsinde tomurcuklar gözükmeye başladı. Şunlar. Birazdan zaten kullandığım gübreleri göstereceğim. Bizim toprağımızda fosfor çok yüksek olduğu için fosforlu gübreyle başlamadım. Normalde on elli iki on gübre vermek gerekliydi. Şu an bulunduğumuz alanda fosfor çok yüksek, potasyum da yüksek. O yüzden fosfor vermeyip amino asit ve köklendirici vermeyi düşünüyorum. Onları da göstereyim. Şu an kullandığım ürünler bunlar. Seramız yüz on metrekare. yüz metrekare dersek on gram fertizmiden dönüme yüz gram kullanılıyor. Onu belirteyim. Organik bir ürün. İçeriğini de göstereyim. Kullanma dozları. Dekara yüz gram. İçeriği de şu şekilde: organik maddesi yüzde altmış, amino asit yüzde yirmi, organik azot yüzde üç, organik karbon yüzde yirmi, maksimum nem yüzde on, pH'ı da altı buçuk yedi buçuk arası. Amino asit kullanıyorum demiştim. Kullandığım amino asit bu. O da dekara kırk gram. Yani dekara dört yüz gram. yüz metrekareye kırk cc. Onun içeriğini de göstereyim. Şurada. Organik maddesi yüzde kırk beş, organik karbonu yüzde yirmi bir, azot yüzde üç, potasyum yüzde dört, serbest amino asit yüzde yirmi iki, pH'da dört buçuk altı buçuk arası.
Kısmet olursa haftaya tellerimizi çekeceğiz. Bu sene tel yoktu. Onları da gergiyle yapacağız. Şöyle tekrardan gergi yapacağız. Suladıktan sonra malçlama örtüsünü çekeceğim. Örtü daha gelmedi. Taban örtüsü gelecek. Önceki senelerde onu kullanmıştım. Onda şöyle bir avantajı var. Şu tarafa kırk santim yayacağım. Bu tarafa da bir kırk santim yayacağım. Böyle olduğu zaman çok rahat oluyor. Hem de tek yıllık değil de çok yıllık kullanabiliyorum. Hem şurada sadece şu alan kalıyor. Bana göre taban örtüsü daha mantıklı. Hem kökler hava alabiliyor. Canlı bakteri kullandığımız için de sıkıntı olmuyor. Normal nalyonda hep nem içeride kaldığı için köklerde hastalık olabiliyor. Geçen sene ve bir önceki sene taban örtüsü kullanmıştım. Bu sene aynı örtüyü kullanacağım. Ondan üç sene önce de naylon örtü kullanmıştım. Bunlar bana daha iyi geldi. Biraz pahalı fakat kullanımı daha iyi. Yaklaşık olarak bundan bir hafta sonra da filizlerimizi yolacağız. İlk filizlerimiz çıkmaya başladı. Damlamayı da çektiğimiz zaman yaklaşık olarak bir on dakika böyle temiz su akıtıyoruz. Daha sonra on dakika gübremizi veriyoruz. En son onuncu dakikada da temiz su veriyoruz. Böylece bütün gübre olursa her şeye, her tarafa eşit dağılmış oluyor. Yağmur da geliyor. Hava bayağı kapalı. Bugünkü yapımız bu şekildeydi. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.